Ana maşallah. Subhanallah. Ayşegül. Canınızı yerim sizin. Çiftçilerim benim. Minnoşlarım. Ya bura böyle köy hayatı canlarım benim. Böyle yok işte bak. Burada da böyleyiz işte. Köy içi böyle. Bak
Ahıra mı gitti ala Fatih?
evden çıkan cücüklerimiz, tavuklardan çıkan bunlar onun yavruları. Kendimizi ürettiklerimiz organik. Organik maşallah, organik. Çok güzel.
Bak o aladı bak. Ha, şu aladı. Bak. Alalı.
Aynen. Dur sana kazları da çekeceğim. Dur. Kaz cücükleri burada mıydı?
He burada.
Aa, maşallah bunlar da kaz çiftçilerimiz. Ya bak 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 maşallah. Tontonlarım.
Burada mı? Niye?
Tontonlarım geldiniz mi siz?
Oraya
Siz geldiniz mi buraya? Benim balalarım. Maşallah maşallah. Subhanallah.